Herkese merhaba, ben Luger. Ee, videoyu başlatmak için çok uzun süre bekledim. <laughs> Çünkü yani ana yolda genelde yayınlayacak bir şey çıkmıyor. Anlatacak şeyler tabii ki birikti. Uzun süredir yokum ortalıkta. Ee, ama hani gene endişe edilecek, merak edilecek bir şey yok. Gene oyunlar vesaireler şeklinde. Tabeladan geçtim, hızlanıyorum. Nasıl? Gene o mantıkta. Ee, bundan dolayı dediğim gibi endişelenecek bir şey yok. Bugün aslında bir fantazi yapacaktık. Gene bakım için Amasya yollarındayım. Ee, bu sefer Cumhurcuğum da gelecekti benimle. Aslında şu anda geliyorlar. <laughs> Ee, hatta yanına bir arkadaş daha buldu. Ee, Türkiye adam. Ferdi abi. Efendime söyleyeyim. Onunla beraber ee, geliyorlar. Ee, biz bir saat kararlaştırdık. Dedim hadi bu saatte dedim çıkmış olalım yola. Tamam dediler. Ee, ama demek ki e, yetişemediler. İşte dedim benzincide buluşuruz. Depoları doldururuz. Aynı anda çıkarız. Ondan sonra dediler ama sen dediler basıyorsun. Sen yavaş gitmiyorsun, biz gezmeye gidiyoruz. E, ama dedim ben bakıma gidiyorum. Yani ben oraya ne kadar erken varırsam işim bu kadar çabuk biter. Dönüşte dedim isterseniz dedim hani lay lay loy gelelim. Fark etmez ama giderken benim hızlı gitmem lazım. Ee, saat dokuzda çıktım. Ee, dokuz çeyrek dokuz yirmi gibi falan Shell'deydim. Yani şehir içinden şehir dışına çıkıp e, Shell'e, benzinliğe gittim. Efendime söyleyeyim.
Ee, o süreçte bu muymuş radar arkadaş? O süreçte ee, tabii zaman kaybettik. Akabinde e, dedim onlar da yetişirler. Benzincide azıcık oyalandım ama e, orada mesaj attılar. Dediler ki hani sen devam et. Biz e, geliyoruz. Oraya gidince konum atarsın dediler. E, iyi dedim. E, biz sallana sallana geliriz dediler. İyi dedim. Ondan sonra e, saat işte dokuzu yirmi geçe benzinden ayrıldım. Saat şu anda onu yirmi sekiz geçiyor sanırım. E, Amasya'nın girişindeyim. Yani Sulova'yı falan bitirdim. Amasya'nın e, girişine doğru hareketlerindeyim. E, işte radar tabelalarından korkuyorum, çekiniyorum hesabı. Efendime söyleyeyim neymiş? Boğazköy. İşte Boğazköy'ü geçtik şu anda. Amasya'ya doğru. Yani işte merkeze doğru hareketleniyoruz. Muhtemelen ileride bir yerde zaten e, H E S muhabbetine durduracaklar. Ondan sonra e, kontrol amaçlı. Onun akabinde efendim e, bu süreçte ben öyle bir giriş yapayım. Ne yaptım ben bu süreçte? Neler hallettim, neler yedim, neler bitti. Yani radarı gördük, bu sefer de şey yok. Zaten radar yandırıyordu, plaka okuyacak hali yok o şekilde. Yani benim için değil, araçlar için de. Ee, oyunlara, e, yeni oyunlara da dandık. Onu da nasıl yaptık? Ee, biliyorsunuz oyunlar çok pahalı. Pahalı. Ee, bu sebepten dolayı tabii her istediğimiz oyunu alamıyoruz. Her istediğimiz oyuna dadanamıyoruz. Biz de şöyle bir şey planladık. Uzun süredir e, kuzenle beraber beraber oynayalım, beraber oynayalım ya, bir şey bulalım, beraber oynayalım diyorduk. Dedi ki ya dedi abi dedi Game Pass alsana. Xbox Game Pass. Ya ne yapacağım dedim ben ona dedim. Her ay dedim para istiyor bir şey bir şey dedim, üyelikli üyelikli. Hani ya abi içindeki oyunlara baksana dedi. Hani belki sevdiğim falan beraber oynayabileceğimiz oyun buluruz. İyi baktım. Tabii ben aç gözlü. <laughs> Kaç para vereceğiz dedim buna. Ya dedi işte on kilometre kalmış ama sen. Ya abi dedi işte dedi otuz lira veriyorsun aylık dedi. İçindeki istediğin oyunu oynuyorsun dedi. Ya tamam biliyorum da sonradan dedim şey olmasın. Fantazi çıkmasın başımıza. Yok abi dedi ben dedi bayağıdır kullanıyorum ya biliyorsun sen dedi. Abi şimdi hiç şimdiye kadar bir sorun yaşamadım dedi. Eee vallahi iyi o zaman dedim. O zaman dedim şey yapayım ben. Alayım bakayım ne oluyor.
Neyse, dediğim gibi tabii ben aç gözlü oyunları oradan bak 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 bak. Ondan sonra <laughs> yirmi tane oyunu indir. Ee, kuş geçti. Sen çıkacak çıkmayacak kararsızlaştırdı beni. Ay ama geçti. Ondan sonra ee, arkamda bir araba var. Ona da yol vereyim. Geçiyor gidiyor, ne yapıyor? Biraz da sıkıştım. <laughs> O da var. Efendime söyleyeyim. Ee, işte yirmiye yakın oyun buldum, indirdim. Oh ne güzel. İşte şunu oynayalım, oynayalım, bunu oynayalım, oynayalım. Mesela ee, şaşırırsınız. Dead Space üç oynadık. Ee, co-op şeklinde oynanabiliyormuş birlikte. Ondan sonra senaryoyu yani birlikte oynayabiliyormuşuz. Dedim iyi. Oynayalım. Çok güzel. Oynadık. Şaşırtıcı derecede oyun uzun. Hani yani bir, bir multiplayer'ın olduğu mantıkla şaşırtıcı derecede oyun uzun. Ondan sonra ya e, evet. Yani iki bin on üçün oyunu. Evet, görseller böyle yani şimdi öyle çok fantastik değil ama gayet güzel. Hani rahatsız olmadık oynarken. Yani bu ne ya? <laughs> Görüntüye bak falan demedik. Gayet yeterliydi. Ondan sonra e, Forza Horizon dörde e, geçtik. Efendime söyleyeyim. O hala oynuyoruz ama o tabii aynı şey olmadı. Neden aynı şey olmadı? Çünkü hani ee, yani şehir içi yarışlar mevcut. E bununla beraber de hani sadece şehir içi mantığı gütmeyelim. Bununla beraber de ee, yani böyle iki kişi girdik mi? Hani ne yapacağız şimdi? Na, ne yapalım şimdi? E, yarışa girelim. Giriyoruz. Yarışlar çok kısa geliyor tabii şehir içi olduğu için. Bir de İngiltere'de geçiyor olay. Yani işte Forza bir e, Kaliforniya mantığıydı. İşte e, iki böyle Avrupa birbirine bağlanıyor hesabı bir muhabbeti vardı. E, üç Avustralya. Şimdi dördü İngiltere yapmışlar. Haliyle trafik ters. <laughs> E, biraz insan şey yapıyor alışana kadar. Hani böyle sağa sağa geçiyor. Ondan sonra karşısında araba görünce ha lan doğru İngiltere'deyiz değil mi biz falan diye.
Pardon. Ondan sonra ee, eğlenceli tarafları var. Tabii şimdi öyle küçük küçük yarışlar bizi sarmadığı için şöyle bir şey yapmışlar. Kendi yarışını kendin yapabiliyorsun. Biz e, sağ olsun kuzen bol tuzaklı bir yarış hazırlamış benim için. Checkpointleri falan istediğin yere istediğin şekilde koyuyorsun. Ondan sonra ee, tabii uzun sürüyor çünkü yolu sen resmen çiziyorsun, sürerek çiziyorsun. O yüzden uzun sürüyor yapması. Ama ee, bir yol çizmiş, bir yol çizmiş, bir tane daha çizmiş. Abi dedi hadi bunlara dedi girelim. Normalde yarışlar yine böyle şey altı kilometre yedi kilometre en yükseği. Gel gelelim. <laughs> Benimkinin yaptığı yarışın en kısası yirmi iki kilometre. <laughs> Haliyle aa, durdurmuyorlar. Ben mi dursaydım? Neyse, arkamda araba var. Sıkıştıydım bayağı da ya. Haliyle ee, uzun uzun yarışlar oldu. Fakat bu sefer de şöyle bir sıkıntı oldu. <laughs> O yarışlar hani uzun olacak diye e, S bir sınıfı araç tahsis etmiş o yarış için. Ya S bir araçların da maşallah var. Hani üç yüz altmış, üç yüz yetmiş falan basıyorlar. E tabii şimdi tuzaklı tuzaklı kurmuş. Yani böyle şimdi abim şimdi basa basa gidecek buradan, şuradan kestirme yapmaya çalışacak. Aha buraya checkpoint koyayım da hi, kaçırsın checkpoint'i, ondan sonra geri dönmek zorunda kalsın falan. Hani öyle tuzaklar kurmuş bana. Ondan sonra ee, ha nitekim eğlendim mi? Ulan tırtıklı tırtıklı. Eğlendim mi eğlendim. E, tuzak kaçırdım mı? <laughs> Şey, checkpoint kaçırdım mı tuzaktan dolayı? Evet, bir iki defa kaçırdım. Güzel e, ayarlamış o tuzakları. Ondan sonra e, evet bir yarış daha bir yarış daha falan tamam ama yani işte o da pek şey ettirmedi, sarmadı. E, online bölümünün işte kendi sezon yarışları var. Oralara da dandık. E, kral oyunu var. Efendim işte e, taç, aracın üzerinde taç var. İşte rakip araç gelip size çarparak tacı sizden çalıyor. E, çalmaması için işte kaçıyorsunuz ve dar bir alan. Yani sınırlı bir alan. Dışına çıkamıyorsunuz o alanın. Dolayısıyla eğlenceli.
Ee, işte zombi yapmışlar. Zombi bölümü yapmışlar. Ee, araçların bazıları işte virüslü, bazıları e, şey, bir grup virüslü, bir grup işte şey sağlıklı hesabı. Efendime söyleyeyim işte e, sağlık şey, zombi olanlar sağlıkları yakalamaya çalışıyor. Sağlıklı olanlar da kendi takım arkadaşlarını işte yakalandılarsa, virüslendilerse onları kurtarmaya çalışıyor. Ondan sonra e, o da eğlenceli. Efendim başka ne var? Şu motora geçelim. Başka ne var? Ee, büyük sezon yarışı var. Efendim onda da yine takımlar halinde giriyorsunuz ama bu sefer şey e, altı kişilik bilgisayar e, oyuncusuna yani şeye karşı, A I'ye karşı altı kişilik bir takım oluşturuyorsunuz. Benim kafa gitti. Ha. Ondan sonra bu da eğlenceli. Ben burada biraz geç başlattım videoyu herhalde. <laughs> Daha doğrusu mikrofonu açmamıştım. Mikrofonu sonradan durup açtım. O da haliyle e, şey yaptı. Konuşmamı biraz erteletti. Ben bu arabaya bakacağım diye bayağı şeyin içine girdim. <laughs> Özetle Forza dört iyi. E, beğendik. Şimdi onunla daha ilgili bahsederim. Ben e, yaklaştım. Hani zaten böyle yakınken gireyim de hani böyle sıkmayayım. Efendim işte e, kısa kısa halledelim. E, kısa kısa konuşayım mantığı gütmüştüm. Güzel oldu. E, bakımdan sonra işte dönüşlerden sonra dönüş yolunda e, Cumhurcum'la beraber belki e, geliyorlar çünkü onlar. Bir aksilik yaşamazlarsa. Onlarla beraber dönerken e, bu aralar çok şanslıyım. Efendime söyleyeyim böyle fantastik şeyler geçiyor başımdan. Onları anlatacağım. Yol boyu e, tabii bütün alayı değil. Kamyon gibi niye dönüyorsun ki sen? Ya o kadar da e, sıkmam sizi, merak etmeyin. <laughs> Ama e, eğleneceğiz. En azından dön- en azından siz güleceksiniz. Ben o, oraları gülmedim, hala da pek kikir diyemiyorum. <laughs> Ya da en azından gülmüyorum ama kikir diyorum diyeyim. Ne burada da var. Ama e, siz güleceksiniz. O zaman servise geldik. İşte Amasya, Honda, E N G Moto. Şuradan servise sokayım. Kendimi bir önce tuvalete atayım.
Luger.